Yüksek faturalar canınızı mı sıkıyor? Hira Doğalgaz'ın değişim kampanyasıyla tanışın. Eski kombinizden kurtulup 24.900 TL'den başlayan fiyatlarla enerji tasarruflu yoğuşmalı kombiye geçiş yapın. Hem cebiniz rahatlasın hem de konforunuz artsın.
Yazın serin, kışın sıcak, Hira doğalgaz hep yanımızda. Klima, kombi, gazlı soba, Hira'yla konfor her havada.
Borunuz Kalkan ise tamam o zaman. Evet, doğru duydunuz. Kalkan boru sağlam, dayanıklı, uzun ömürlü ve uygun fiyatlarıyla. Borunuz Kalkan ise tamam o zaman. Kalkan Boru İmalat Sanayi. Deliksiz damlama boruları, kangal boru ve elektrik boruları istediğiniz çap ve metrajda imal ederek tüm boru ihtiyaçlarınızı karşılıyoruz. Kalkan Boru İmalat Sanayi. Adres İnönü Bulvarı üzeri DSİ civarı Ceyhan, Adana. Geniş bilgi için arayınız. 0545 361 49 61.
Dog City gururla sunar. Kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City. Kaliteli malzeme, kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City gururla sunar. Kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City. Dog City gururla sunar. Kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City.
Tam Adana Televizyonu Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. Ceyhan, Yüreğir ve Kadirli Belediye Başkanları Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel ile bir araya gelerek yürütülen projeler ve belediyecilik faaliyetleri hakkında bilgi sundu. Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar, Yüreğir Belediye Başkanı Ali Demirçalı, Kadirli Belediye Başkanı Mustafa Mert Olcar ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Burhanettin Bulut'un katıldığı ziyaret Genel Başkan'ın Ankara'daki ofisinde gerçekleşti. Başkanlar ilçelerindeki gelişim süreçleri ve karşılaştıkları zorluklarla ilgili çözüm önerilerini Özgür Özel'e iletti. Genel Başkan Özel, yerel yönetimlerin önemine dikkat çekerek başkanların çalışmalarını destekleyeceklerini belirtti ve ilçelerindeki projelere katkı sunma konusunda istekli olduklarını ifade etti. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Adana Milletvekili Burhanettin Bulut, silahlı saldırıya uğrayan İmamoğlu Belediye Başkanı Kasım Karaköse'ye geçmiş olsun ziyaretinde bulundu. Ziyarete Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar da eşlik etti. Burhanettin Bulut, Başkan Karaköse'nin yaşadığı saldırının üzücü bir durum olduğunu belirterek yanındayız ve bu tür olayların son bulmasını temenni ediyoruz ifadelerini kullandı. Ziyaret sırasında Başkan Karaköse'ye destek mesajları iletilirken sürecin takipçisi olunacağı vurgulandı. Adana Valiliği 2024 yılı boyunca toplumun her kesimine yönelik sosyal destek çalışmalarıyla önemli bir farkındalık oluşturdu. Valilik himayesinde Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü tarafından yürütülen faaliyetlere binlerce vatandaşa yardım eli uzatıldı. Adana İl Sağlık Müdürü Halil Nacar, bölgesel sağlık hizmetlerini geliştirme hedefiyle önemli bir toplantıya ev sahipliği yaptı. Halk Sağlığı Genel Müdür Yardımcısı Köksal Hamzaoğlu, Daire Başkanı Ekrem Sağtaş, Gaziantep İl Sağlık Müdürü Beytullah Şahin, Kilis İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Nadir Söylemez ve Osmaniye İl Sağlık Müdürü Doktor Fevzi Yavuz Yılmaz'ın katılımıyla Adana'da bir araya gelindi. Ziyaret kapsamında halk sağlığına yönelik bölgede yürütülen çalışmalar detaylı bir şekilde ele alındı. Yapılan toplantılarda sağlık hizmetlerinin etkinliğini arttırmak, vatandaşlara daha kaliteli hizmet sunmak ve bölgede karşılaşan sorunlara çözüm üretmek amacıyla istişareler gerçekleştirildi.
Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Adana İl Başkanlığı'nca düzenlenen programda Kartalkaya Kayak Merkezi'nde bir otelde meydana gelen yangında hayatını kaybeden vatandaşlar ve tüm şehitler için Kur'an tilaveti gerçekleştirdi. Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Adana İl Başkanlığı'nca düzenlenen programda Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'nde bir otelde meydana gelen yangında hayatını kaybeden vatandaşlar ve tüm şehitler için Kur'an tilaveti gerçekleştirildi. Milli ve manevi konulara hassasiyetiyle öne çıkan kurumlardan biri olan Ülkü Ocakları, Türkiye'yi yasa boğan Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'nde yaşanan yangın faciasında hayatını kaybeden vatandaşlar için Kur'an-ı Kerim tilaveti düzenledi. Ülkü Ocakları Adana İl Başkanlığı'ndaki programda Kur'an tilavetinin hasıl olan ecir ve sevaplar hayatını kaybeden vatandaşlara ve tüm şehitlere ithaf edildi. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Haftaya aynı saatte görüşmek dileğiyle mutlu akşamlar.
Borunuz Kalkan ise tamam o zaman. Evet, doğru duydunuz. Kalkan Boru sağlam, dayanıklı, uzun ömürlü ve uygun fiyatlarıyla. Borunuz Kalkan ise tamam o zaman. Kalkan Boru İmalat Sanayi. Deliksiz damlama boruları, kangal boru ve elektrik boruları istediğiniz çap ve metrajda imal ederek tüm boru ihtiyaçlarınızı karşılıyoruz. Kalkan Boru İmalat Sanayi. Adres İnönü Bulvarı üzeri DSİ civarı Ceyhan, Adana. Geniş bilgi için arayınız. 0545 361 49 61.
Dog City gururla sunar. Kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City. Kaliteli malzeme, kaliteli işçi, En güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City gururla sunar. Kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City, Dog City gururla sunar. Kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City.
Yüksek faturalar canınızı mı sıkıyor? Hira Doğalgaz'ın değişim kampanyasıyla tanışın. Eski kombinizden kurtulup 24.900 TL'den başlayan fiyatlarla enerji tasarruflu yoğuşmalı kombiye geçiş yapın. Hem cebiniz rahatlasın hem de konforunuz artsın.
Yazın serin, kışın sıcak, Hira doğalgaz hep yanımızda. Klima, kombi, gazlı soba, Hira'yla konfor her havada.